Siz de oğlum ne diyeceğimizi ya. Ama toparladım bir on beş saniye daha. Yarın da
Balık olmaz mı ya?
Kumun nereden geldiği anlaşıldı.
Muhtemelen Kazakistan'dan Çin sınırına giriyoruz şu anda. Khorgas bölgesine. Burası özel ticari bir bölge. Kazakistan'dan geçiş yapıyoruz. Kazakistan'dan Çin sınırına geçiyoruz. Khorgas serbest bölgesine.
Амир, Амир, біз келдік міне. Астына жаққа.
Kazakistan'dan Çin sınırını geçmek üzereyiz. Burası Kazakistan tarafı. Khorgas serbest bölgesi. Kazakistan'dan Çin sınırını geçiyoruz. Khorgas serbest bölgesine şu anda. Kazakistan'dan Çin gümrük kapısını geçiyoruz. Çin'e giriş yapacağız birazdan Khorgas serbest bölgesine. Kazakistan'dan sınır kapısından geçiş yaptık. Şu anda Çin tarafına geçiyoruz. Khorgas serbest bölgesinden. Khorgas sınır kapısından Çin tarafına doğru şu anda gidiyoruz. Pasaport kontrollerimiz yapıldı. Arada yedi kilometre bir tampon bölge var. Orayı geçip Çin sınır kapısından içeri gireceğiz birazdan. Kazakistan tarafından Çin tarafına serbest bölgeye aradaki tampon bölgeden geçiyoruz. Sağ taraftaki yapılar organize sanayi bölgesinin alışveriş merkezleri. Konutlar var burada. Burada yaşayan insanların konakladığı. Bu bölgede oteller, alışveriş merkezleri. Çin tarafında beş yıldızlı oteller bulunuyor burada gördüğünüz gibi. Sınırı geçiyoruz. Polis kontrol ediyor. Asker. Evet, şu anda Çin'deyiz. Karşımızda bir beş yıldızlı otel var.
Bir tane daha burada bir beş yıldız otel görüyoruz. Bir tane daha. Bir tane daha Çin oteli görüyoruz burada.
Потом алдына біз қолына
Burası Kazakistan'dan sonra geçtiğimiz Çin'in serbest bölgesi. Şu anda Çin topraklarındayız. Karşımızda bir alışveriş merkezi var. Çin bayrağı ve Kazak bayrağını burada görüyoruz. Burada duty free'ler bulunuyor. Merkez bir alışveriş merkezi. Evet, Çin'deyiz. Beyaz Rusya duty free mağazası var.
Soru şu. Ee, on ikinci ay bir, iki, üç. dört ay ne yaparsın yani?
No. Bence devam eder ticaret.
Спасибо, Чече, по-моему. Китайский. Чече.
Çiçek.
Чече.
Ha. Ha, sınır Granitsa'da da.
Красный Китай, синий.
Bura sınırı gördün mü abi? Evet, şu anda Çin'deyiz. Burası Çin'e ait serbest bölge. Gümrüklü pasaportla girilen Çin'in toprağı burası. Alışveriş merkezleri var, oteller var. Burası küçük bir şehir.
Çin Gorgas'ta büyük ticaret merkezini geziyoruz. Burada her türlü ürün bulunabiliyor. Yılda altı milyon ziyaretçi geliyor buraya alışveriş yapmaya. Burası Çin'in içerisinde bir serbest bölge.
Ha, neler var?
Ну что, есть перспектива здесь?
Очень хорошо.
Bizi merkezden çıkarmadı. Bak buralarda da yer.
Очень хорошее место. Вообще, первый раз такое же место я вижу.
Sigara
Турция такое же огромное большое зона нет. Есть у нас, но маленький, не так большой. Вы до скольки вы здесь работаете? Ну, давно здесь работаете? Khorgas ticari bölgeden çıkış yapıyoruz şu anda. Çin Horgos ticari bölgesinden Kazakistan'a geçiş yapacağız. Birazdan gümrüğe gireceğiz.
Oradan adam bizim yıllık ciromuza kadar sordu. İş yapmak isteyen adamın yıllık cirosunu resmi olarak isteyeceksin. Volümün ne senin, ben de Çin pazarı için niye sana vereyim diyeceksin. Oradan Liraya bırak. İse.
Kimse
Kimse yıllık ciron ne, ne iş yapıyor gören. O adam kendi bölgesini değerlendirmeye çalışan yatırımcı.
Evet.
Gir içeriden yine git.
Сейчас я пограничник попрошу.
Dur dur dur.
Если пусть, заедем, если не пусть.
Ha, buradan geri çık.
来了，好好看看能不能有老板有需要的，可以接到的。这些都能直接买走吗？今天你问问他是不是可以可以？哎，你们有讲英文的吗？有讲汉文的，行不行？
Ya bu gruplara girmiyor. Bu gruplar Çinli, Çin vatandaşı. Çin'e.